Efendim on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinden de anma törenleri düzenlendi. Büyükelçiliklerde şehitler anıldı, çeşitli etkinlikler gerçekleştirildi.
Kazakistan'da Türkiye'nin Nur Sultan Büyükelçiliği'nde on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla anma töreni düzenlendi. Törene Kazakistan'da bulunan Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, basın mensupları ve çok sayıda Kazakistanlı vatandaş katıldı.
Tüm aziz şehitlerimizi minnetle, rahmetle anıyorum. Gazilerimizi anıyorum. E, tüm katılımcılara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Bu tür etkinlikleri ne kadar çok yaparsak e, o geceyi, Türk milletinin o gün yaşamış olduklarını e, çok daha farklı, fazla e, kitlelere yaymış oluruz, öğretmiş oluruz.
Atavatan Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta şehitler için anma töreni düzenlendi. Törende on beş Temmuz'u anlatan görüntüler katılımcılarla paylaşıldı, şehitler anıldı. on beş Temmuz vahşetinin anlatıldığı fotoğraf sergisinin açılışı yapıldı. Kırgızistan'daki törenin ilk adresi başkent Bişkek'te bulunan Atatürk Parkı'ydı. Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan, on beş Temmuz iki bin on altı tarihinin Türkiye'nin siyasi ve sosyal hayatında bir dönüm noktası olduğunu söyledi. Doğan, bizler ayakta olduğumuz sürece bizden sonraki nesillerimiz Türkiye'nin egemenliği için mücadeleyi sürdürdükçe Türk milleti ilelebet bağımsız yaşayacaktır ifadesini kullandı. on beş Temmuz şehitleri Azerbaycan'da da unutulmadı. Bakü Yunus Emre Enstitüsü'nün düzenlediği etkinlikte on beş Temmuz darbe girişimine ilişkin video gösterimi yapıldı. on beş Temmuz hain darbe girişiminde yaşananlar konuşuldu, demokraside millet iradesinin önemi ve terörle mücadelede Türkiye tecrübesi gibi konular ele alındı. Türkiye'nin Taşkent Büyükelçiliği'nde on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü münasebetiyle anma töreni düzenlendi, demokrasi uğruna şehit düşenler anıldı. Etkinlik kapsamında on beş Temmuz'da yaşananları anlatan fotoğraf sergisi de yapıldı. Gazetecilere Demokrasi ve Milli Birlik Günü'ne ilişkin bilgi verildi.